Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tabii ki Galatasaray. Yani biz Galatasaraylıyız. Galatasaray bizim için çok önemli. Başkanlarımız açıklamalarını yaptı. Gördük. Hakikaten adalet istiyoruz. Ayrıcalık istemiyoruz. Bunu defalarca söylediler. Ben de buna katılıyorum. Ha, hatalarımız var mı? Var. Okan Hoca'yı bazen kızıyoruz mu? Kızıyoruz. Eleştiriyoruz mu? Eleştiriyoruz. Oyuncu değişikliklerinde geç kaldığını görüyoruz. Bazı oyuncuları yanlış oynattığını görüyoruz. Bizim forvete ihtiyacımız varken Barış Alper'den forvetle yararlanma imkanımız varken Kaan Ayhan'ı sol bek oynatmadığını görüyoruz mu? Görüyoruz. Abi yani bazı şeyler de hani çözülebilir ama abi yani bizim penaltımız penaltı mı? Tamam, top orta sahaya doğru gidiyor. Fiziksel olarak penaltısı eyvallah, penaltı çalınsın sonuna kadar. Hani bunu kabul ediyorum ama